Benim adım Ferşat Seven. Bafra Gazi Ortaokulu'nda 7. sınıf öğrencisiyim. Kodla Bafra Teknik Takımı'nın üyesiyim.
Ben Ahmet Kaan Işık. Galip Öztürk Ortaokulu'nda 7. sınıf öğrencisiyim. Kodla Bafra Teknik Takımı'nın kaptanıyım. Akademik bir beceri olarak kodlama mantıksal akıl yürütmenin bir parçası olarak görülmekte ve günümüzde 21. yüzyıl becerileri olarak adlandırılan becerilerden biri olarak kabul edilmektedir. Projemizde ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerinin tamamına hitap eden kodlama, robotik eğitimlerini oluşturduğumuz mobil uygulama sayesinde adım adım öğretmeyi hedefliyoruz. Günümüzde kodlama ve robotik eğitimleri için çok fazla sayıda web sitesi ve YouTube kanalı olmasına rağmen uyguladıkları eğitim yöntemi bütün olarak konuyu vermekte ve bu da öğrenmeyi zorlaştırmaktadır. Biz hazırladığımız uygulama ile önce kişinin ilkokul, ortaokul veya lise seviyesini seçmesini, sonra kendi seviyesine özel robotik ve kodlama eğitimlerinden birini seçmesini isteyeceğiz. Seçilen eğitim içerisinde farklı uygulamalar olacak. Kullanıcı bunlardan birini seçtiğinde o uygulama işlem basamaklarına ayrılmış şekilde adım adım gerçekleştirilmesi için yönlendirme yapacaktır. Birinci adım bittiğinde sırasıyla diğer aşamalara geçerek uygulamayı aşamalı olarak yaptıracaktır. Bu şekilde kullanıcılar hem uygulamanın her işlem basamağına hakim olacak hem de kalıcı öğrenmeyi sağlayacaktır. Bu yöntemin işe yarayıp yaramadığını anlamak için deney ve kontrol grupları kullanarak ön test ve son test ölçekleri uygulayarak anlamaya çalışacağız.